Yeni Türkiye Hareketi'ne hoş geldiniz. Savunma sanayi ve gündemle ilgili tüm gelişmelere kanalımızdan ulaşabilirsiniz. Bize destek vermek için videoyu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. NATO envanterinde bulunan LANZA L T R yirmi beş hava arama radarı, ilk kez bir NATO ülkesine intikal etti. Radar, üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'na konuşlandırıldı. Uluslararası Anadolu Kartalı iki bin yirmi iki eğitimi ile ilişkilendirilerek Türkiye'de icra edilen NATO intikal ve hazırlık tatbikatı olan Ramstein Dust iki iki bin yirmi iki kapsamında, NATO envanterine giren NATO D D R ilk kez bir NATO ülkesine intikal etti. Savunma Sanayist nokta com tarafından edinilen bilgiye göre, üçüncü Ana Jet Üs Komutanlığı'na konuşlandırılan radarın ismi, LANZA L T R yirmi beş. İspanya merkezli Indra şirketi tarafından geliştirilen LANZA L T R yirmi beş, tam katı halli üç boyutlu bir uzun menzilli taktik radarıdır. Elektronik harp ortamında dahi görev yapabilen radar, sabit ve döner kanatlı hava araçlarının tespitini gerçekleştirebiliyor. Yaklaşık dört yüz yetmiş kilometre azami menzili bulunan L T R yirmi beş radarı, kara, hava ve deniz yoluyla taşınabiliyor. Bir adet C yüz otuz askeri nakliye uçağı, L T R yirmi beş radarının istenilen bölgeye sevk edilmesi için yeterli oluyor. L-band frekansında çalışan radar, iki saat içerisinde görev yapabilir hale getirilebiliyor. Sistem, hava soluyan hedeflerine ilaveten taktik balistik füzelerin tespitini ve takibini gerçekleştirebiliyor.